Sorun yok. Sorun yok. Allah. Arkadaşlar, bu ne? Aman Allah'ım. Şunun güzelliğine bakın. Ya. Bakın sayfaları da böyle. İnanabiliyor musunuz? Ben inanamıyorum. Çok güzel. Sırada ise şu var. Diğerine bakalım hadi.
<gasps> Aa, çok güzel. Çok. Hı, aferin. Bakalım. İçine bir şey koymuşlar. Bakın. Görmediniz değil mi? Neyse, sorun olmaz. <laughs> Şöyle kapanışı yapalım. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle bakalım. Ara sırada ekran bir şey olmuş olabilir. Çok kaliteli arkadaşlar. Ay. Açacağım. Sorun olmaz. Şöyle C D'yi de açalım son olarak. Düşme. Kamera biraz yakın olmuş olabilir. Kamera tutucum yok. Niye? Çünkü çoğunuz abone olmuyor herhalde. Bu yüzden para kazanıp tutucu alamıyorum. Neyse, beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.